<laughs> Konuşamadım. Canım hangisini isterse ya, paşa gönlüm bilir. Kalbimi bıraktım bu soruya. Ayımı da bıraktım. Ta Fizan'a kadar fırlattım. Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Sevgili gencolarım, şimdi sizinle iki tane tam sınav tarzı soru çözeceğim. Yani zannedeceksiniz ki Şenol Hoca sınavdan soru çalmış. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ama yeni nesil sınav mantığında nokta atışı iki tane çok güzel soru çözeceğim şimdi. Hazır mısın? Hazırsan o zaman aşağı geçelim ve kapağımızı fırlatıp başlayalım. İlk sorumuz çok güzel. Şimdi ben sana soruyu okuyacağım. Sen de ne yapacaksın biliyor musun? Soruyu çözmeyi deneyeceksin. Sonra benden çözümü izleyeceksin. Neden? Çünkü kağıtta kimin kalemi oynarsa o kazanır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yazarak çizerek deneyin. Şimdi birinci soruya başlıyorum. Bir çiçek gönderme sitesinde aşağıda verilen gül, papatya ve karanfil çiçekleri bulunmaktadır. Bakın gülün ürün kodu iki, fiyatı dört T L. Papatyanın ürün kodu üç, fiyatı üç T L. Karanfilin ürün kodu beş, birim fiyatı yani tanesi iki buçuk lira. Bu çiçekler arasında rastgele seçim seçilen altı çiçek için yandaki gibi demet oluşturuluyor. Bak altı tane çiçek seçmiş. Satış kodu altı yüz olmuş, fiyatı yirmi lira olmuş. Peki bu nasıl belirleniyor? Şöyle. Ürün kodları çarpılarak her bir demetin satış kodu elde ediliyor. Birim fiyatları toplanarak her bir demetin satış fiyatı belirleniyor. Çok mantıklı. Yani hepsinin fiyatını toplarsın, satış fiyatı ortaya çıkar. Ama ürün kodunu belirlemek için çarpılıyormuş. Tamam, bunu da öğrendik. Örneğin içinde üç gül, bir papatya ve iki karanfil bulunan bir demetin satış kodu şöyle. Gülün kodu kaçtı? iki. üç tane gül olduğu için ikiyi üç defa çarpmış. Ürün kodunu üç defa çarpmış. Papatyadan bir tane var. Papatyanın ürün kodu kaç? üç. üç ile çarpmış. Karanfilin ürün kodu kaç? beş. Karanfilden kaç tane var? iki tane. O yüzden beşi iki defa çarpmış ve ürün kodunu altı yüz olarak bulmuş. Fiyatını ne yapmış? Şöyle toplamış. Demiş ki ya arkadaş gülden üç tane var. Her biri dört lira. üç kere dört on iki lira. Oradan fiyat koymuş. Sonra demiş ki karanfilden bir tane var. Her biri üç lira. bir çarpı üçten bulmuş tabii ki. Karanfilden pardon papatyadan bir taneydi. Karanfilden iki taneydi. Fiyatı iki buçuk lira. iki buçuk ile ikiyi çarpmış ve toplam fiyatı olan yirmi T L'yi bulmuş. Bu ba- basit aslında. Tamam. Şimdi bakın. Burada bize açıklama yaptı. Öğretici bir şekilde örnek verdi. Yan tarafta gösterdi. Süper. Buna göre satış kodu beş yüz kırk olan bir çiçek demetin satış fiyatı ne olur? Acaba ne olur? Şunu demek istiyor. Satış kodu olan beş yüz kırkı hangi ürün kodlarını çarparak oluşturabilirsin? He, işte asıl soru burada. Hangi ürün kodlarını çarparsan beş yüz kırk eder? Ürün kodları iki, üç ve beş. Bu ürün kodlarını belli miktarda çarpacağım. beş yüz kırka ulaşacağım ve böylece hangisinden kaç tane aldığımı bulacağım. Her birinden kaç adet aldığımı bulduktan sonra birim fiyatlarıyla çarparak her biri için satış fiyatını bulacağım ve sonra o satış fiyatlarını toplayınca demetin satış fiyatı ortaya çıkacak. Güzel değil mi? Başlıyorum. Şimdi Ürün kodları için biraz önceki örnekte bütün kodları çarpmıştı. Şimdi siz çarpa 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 ürün kodunu bulabildiğiniz gibi ürün kodunu asal çarpanlarına ayırırsanız da içerideki asal sayıları bulursunuz. Bak dikkat et. Ürün kodları iki, üç ve beş hepsi asal sayılar. O yüzden diyorum ki beş yüz kırk olan ürün kodunu ben bir asal çarpanlarına ayırayım bakayım içinde hangi asal sayılar var. ikiye bölüyorum iki yüz yetmiş. Mesela ikiye de bölebilirim, üçe de bölebilirim. Canım üçe bölmek istiyor. üçe bölüyorum doksan. Bir daha üçe bölüyorum otuz. Bir daha üçe bölüyorum on. Şimdi ikiye de beşe de bölebilirim. Canım hangisini isterse ya, paşa gönlüm bilir. ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bitti. Aha. İşte beş yüz kırkı oluşturan asal sayılar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar demek ki beş yüz kırk şunlardan oluşuyormuş. beş yüz kırk eşittir iki çarpı. Sonra bu ikiyi de yanına alayım. Hani iki çarpı iki. Bunları hallettim. üç çarpı üç çarpı üç. üç tane üç var. Tamam. Bunları da aldım. Bir tane de beş var. Bunu da alıyorum. Demek ki iki, iki, üç, üç, üç ve beşin çarpımıyla oluşuyormuş bu asal sayı. Ha, şey bu sayı bu asalların çarpımıyla oluşuyormuş. O zaman ne dersin? Hocam bakın iki kodunu iki defa çarpmış. iki kodu ürün kodu kime aitti? Güle. Demek ki iki tane gül almış. Heh, iki adet. Süper. üç olan ürün kodunu üç defa kullanmış. Ürün kodu üç olan papatyaydı. Demek ki bundan üç adet almış. Güzel. beş olan ürün kodunu bir kere kullanmış. O beş ürün kodu karanfile aitti. Demek ki bundan da bir adet almış. Tamam. İşte bütün mesele bu adetleri bulmakta idi. Bu asal çarpanına ayırarak. Şimdi devam ediyorum. Çok güzel. Şimdi yavrucuğum her biri dört lira. iki tane aldıysan dört kere iki sekiz. Buradan sekiz T L'lik çiçek koymuşsun. Tamam. Birim fiyatı üç lira. Tanesi üç lira. E üç tane almışsın. üç kere üç dokuz. Buradan dokuz T L e, Demet'in fiyatına eklenecek. Birim fiyatı iki buçuk lira, bir adet almışsın. Buradan da iki buçuk T L. İşte bunları topladığımız zaman, çünkü bu sefer diyor ki toplanarak satış fiyatı belirleniyor. Bunları topladığımız zaman bu satış fiyatı ortaya çıkacak. sekiz, iki buçuk daha on buçuk, dokuz daha on dokuz buçuk. Nerede? Nerede? Ha, yapıştır C şıkkı. Bu kadar. Nasıl ama? Bak bu soruya gerçekten bir kalp atıyorum. Kalbimi bıraktım bu soruya. Çünkü güzel bir soruydu. Yeni nesilde bu. Şu özellikle şurası var ya. Bir yıldız koy. Kırılma noktası. Ama bizim değil, sorunun. Çok iyi. Tamam mıyız? Yazdık mı? Şöyle güzel bir dursun. Ekranda bakayım. Oo, tablo gibi duruyor ha. Bunu güzelce yazın lütfen. Zaten P D F'ler aşağıda. Ben çözdüm ya, benden gördün. Hiç problem değil. Bak benden görsen bile çözümü yine mutlaka yap. Çünkü kağıtta kalem oynadıkça elin, gözün ve beynin koordinasyonu çalışıyor. Bu çok verimli ve çok faydalı. Tamam mı? Tamam. O zaman geçelim. Uç bakalım. Fiu, ta Fizan'a kadar fırlattım. Oo, çok bomba. Hmm, böyle çok lezzetli bir soru.
Yukarıdaki şekilde birden altmışa kadar olan doğal sayılar numaralandırılmış altmış tane kutu var. Tamam, gördüm. ikiden ona kadar olan doğal sayılarla numaralandırılmış da toplar var. O da güzel. Topların her birinden yeterli sayıda vardır. Yani bu iki numaralı toptan bir tane olmak zorunda değil. Yeterince var. üç, beş, on tane, yirmi tane, elli tane, kaç tane lazımsa var. Tamam, bu bilgiyi yazdım. Her toptan kendi numarasının pozitif tam, tam katı olan sayılarla numaralandırılmış kutuların haricindeki kutulara birer adet atılacaktır. Abo, ne diyor burada? Her toptan kendi numarasının pozitif tam sayı katı olan numaralan... <laughs> Konuşamadım. Her toptan kendi numarasının pozitif tam, tam katı olan sayılarla numaralandırılmış kutuların haricindeki kutulara birer tane atılıyor. Yani buradaki topun üstündeki sayının yazılı olduğu, mesela örnek vereyim iki ya. Bu ikiyi iki ve ikinin katı olan kutulara değil de diğer kutulara birer tane iki atıyorsun. Yani ikiyi aldın mı? bir numaralı kutuyu atabilirsin. iki numarayı atamazsın. üç numarayı atabilirsin. Bir tane bunu attın. Bir tane üç numarayı attın. dört numarayı atamazsın. Çünkü ikinin katıdır o. ikinin katı olan yere atmayacaksın. Bir tane de beş numarayı atarsın. altı numarayı atmayacaksın. Bir tane de yedi numarayı atarsın gibi. Zaten demiş ki örneğin sekiz numaralı toptan sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı bunlar sekizin katıdır. elli altı numaralı kutulara atılmayacaktır. Diğer kutulara birer adet atılacaktır. Meseleyi anladın mı? Bir top seçtin. O topun katı olan kutulara atmayacaksın. Olmayanlara atacaksın. Heh. Burası bu açıdan, anlamı açısından yıldızlıydı bir paragraf sorusu resmen. Paragraf çözmeyi de unutmayın bu arada arkadaşlar. Kutulara top atma işlemi tamamlandıktan sonra Ahmet ve Emre birer kutu seçmiştir. Ahmet'in seçtiği kutudaki top sayısı Emre'nin seçtiği kutudaki top sayısından daha fazladır. Ahmet'in kutusundaki toplar Emre'nin kutusu. Şöyle yapalım mı? İki tane kutu seçelim mesela. Biri Ahmet'in, biri Emre'nin. Ahmet'in kutusunda Emre'ninkinden daha çok top var. Tamam. Emre kırk numaralı kutuyu seçtiğine göre Ahmet'in seçtiği kutunun numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi kırk numaralı kutunun içerisinde kaç top var? Asıl soru bu. Şimdi kırk. Numara kırk. İçinde acaba hangi toplar var? Şimdi iki numarayı bunun içine atabilir misin? Atamazsın. Çünkü kırk ikinin katıdır. üç numarayı atabilir misin? Bunun rengini değiştireyim. Evet, üç numarayı bunun içine atabilirsin. Çünkü çünkü kırk üçün katı değil. dört numarayı bunun içine atamazsın. beşi atabilir misin? Hayır, atamazsın. altı. Şimdi altının katı mıdır kırk? Değildir. altı numarayı da buraya atarsın. yediyi de atarsın. Çünkü yedinin de katı değildir kırk. sekizi atamazsın. sekiz kere beş kırktır. dokuzu atarsın. Evet. onu atamazsın. on. Ee, onun katları arasında kırk var. kırk onun katıdır. Gördüğün gibi buraya bir, iki, üç, dört tane. Demek ki burada dört top var. Yani Emre'nin kutusunda dört top varsa bu arkadaşın Ahmet'in kutusunda dörtten daha fazla top olmalı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kaç tane ise fark etmez. Hemen deniyoruz. Şimdi olabilir diyor. Ne demek? Şıkları dene demek. Şimdi yirmi dört tane Ahmet'in seçtiği kutunun numarası hangisi olur? Ahmet'in kutusu yirmi dört numaralı kutu olsa, tamam, yirmi dört numaralı kutu olsa bakalım içine kaç tane top girer?
Şimdi yirmi dört numaranın içine iki girer mi? Giremez. üç girer mi? Giremez. Çünkü yirmi dört üçe bölünüyor. üç yirmi dördün bir çarpanı, yani böyledir. dört girebilir mi yirmi dört numaralı kutunun içine? Yine giremez. Çünkü dördün de katıdır yirmi dört. beş girebilir, evet. Başka? altı yine giremez. yirmi dört altının katıdır. yedi girebilir. sekiz giremez. sekiz kere üç yirmi dörttür. dokuz girebilir. on girebilir. dokuz onun katı değildir yirmi dört. bir, iki, üç, dört tane sığdı. İyi de bunda da dört vardı. Ahmet'te daha çok olacak. En az beş tane olacak. Demek ki sen bizimle değilsin. otuza gelelim. Şimdi otuzun içine iki girebilir mi? Giremez. üç giremez. dört girer. otuz dörde bölünmüyor. beş giremez. altı giremez. yedi girer. sekiz e, girer. dokuz girer. on giremez. Niye? otuz onun katıdır. bir, iki, üç, dört. Ya bize dörtten daha fazlası lazım. Sen de olmazsın yavrucuğum. otuz altıya gel. otuz altı numaralı kutunun içerisine, bunu kutu gibi düşün. Ha, kutu yapayım şöyle. iki numara giremez. üç numara giremez. dört numara giremez. beş numara girer. altı numara giremez. yedi numara girer. sekiz numara sekiz kere girer. dokuz giremez. on girer. Şimdi dikkat edin. Bu kutunun içerisinde burada bölünmediği, yani çarpanı olmayan toplar girdi. Tamam. Çarpanı olanlar giremiyor. bir, iki, üç, dört. Yine dört. Sen de bizimle değilsin. Hocam cevap direkt D şıkkı. Harika ama ispatlayalım. Şimdi elli dört numaralı kutunun içerisine iki giremez. elli dördün çarpanıdır. üç giremez. üçe bölün, elli dört üçe bölünür. dört giremez mi? Girer. elli dört çünkü dörde bölünmüyor. Bölünüyor mu? yirmiye bölünmüyor, evet. beş girer. altı, elli dört altıya bölünüyor mu? Evet bölünüyor. dokuz çarpı altı elli dörttür. Bu girer. Pardon, bu bölünüyor, giremez. yedi bölünmüyor, girer. sekiz elli dört sekize bölünmüyor, girer. dokuz elli dört dokuza bölünüyor. Bölünenler girmiyordu, giremez. on elli dört ona bölünmüyor. Bu da girer. bir, iki, üç, dört, beş. Aha buldum. Bakın beş adet. O yüzden yapıştır. Eğer ki Ahmet'in kutusunda elli dört numara yazıyorsa beş adet top girmiştir ve o zaman dört adet toptan büyük olur. Yapıştır. Çok iyi ya. Sağlam soruydu arkadaşlar. Buna da bir kalp atalım mı? Kalbimizi attık. Hatta bu ayı gibi soruydu. Benim ayım nerede? Benim bir tane ayım vardı buralarda. Nerede o? Tahtaya mı yapıştırmışım? Aa, arkada duruyor ya. Şu an arkada arkada getireyim mi? Ha? Bekleyin iki dakika, dur getiriyorum. Bekleyin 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 bekleyin. Ay, aldım geldi. Evet. <laughs> Ayı gibi soruydu. Gerçekten sağlam bir soruydu arkadaşlar.
Şöyle ayımı ve kalbimi de alayım. Soruyu şöyle son olarak bakın, bazıları ekran resmi alabilir, bazıları yazıyor olabilir ki mutlaka yazmalısın. Bu soruya kalbimi de bıraktım, ayımı da bıraktım. Tam sınavda çıkacak tarzda iki tane soru çözdüm. Diğer konularda da böyle yeni nesil bombastik sorular çözmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizden ricam konu anlatım videolarını izleyin. Soruları çözün. Üstüne, yani bu derste soru çözümlerindeki soruları çözün. Üstüne bol bol soru çözün. Çözemediğiniz sorunun peşine düşün. En iyi öğretmen çözemediğin sorudur. Çözdüklerin cepte ama artık sana bir faydası yok. En büyük karı çözemediğin sorulardan elde edeceksin. Onların peşine düş, tamam? Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.